Günler, şu garip günler. Uykumuzun içinde saatleri başlayan günler. Uyandığımız zaman üçte birini arkada bırakmışızdır başlayan günün. Kaldı mı üçte ikisi? Yap bakalım hesabını. Hey gidi pazartesi hey. Kaldı on altı saatin. Bir saat kavgaya say. Bir saat konuşmaya, iki saat yürümeye, yarım saat düşünmeye koy. Yemeğe içmeye de bir saat, yarım saat el yıkama, abdest bozmaya, yarım saat olduğun yerde kestirmeye, çeyrek saat bilet almaya, tünele, tramvaya, vapura binmeye. Say sayabildiğin kadar. Koy bu on saatin içine, boşlukları doldur bakalım. Sevişmeye koyabiliyor musun on dakika? Yazı makinelerine, kalem tutan parmaklara, neşterlere, ilaçlara, selam vermeye, kitap okumaya, iki kadeh içmeye. Vakit mi kalıyor insanoğluna? Bunu yaparsan onu edemiyorsun. Kimine dar, kimine bolsun pazartesi. Pazartesi. Sanki pazar bir şeymiş de onun bir de yarını, ertesi günü var. Ertesi günü yapacak işlerin içinde hep aynı olanı bir yana bırakırsak bize saat olarak ne kalır? Geç git pazartesi sende. Sende de iş yok. Sen de salıya doğru kalem tutarak, abdesthaneye giderek, daktilo yazarak, otobüse binerek, sümkürerek, burnunu çekerek, vapura atlayarak, merhaba diyerek, bilet alarak, pazarlık ederek, bir şarkı bile mırıldanmadan, ıslık çalmayı bile hatırlamadan, aşktan göz açamadan, bir güzel yüz bile göremeden, yalan söyleyerek, insanoğlundan insanoğluna kötü haberleri ileterek, çarşambaya doğru yürüyen budala bir salı ile kol kola geçip gideceksin. Yine çarşamba, yine perşembe, işte cuma. Cumartesi. Hele bu ertesiler yok mu ertesiler? Bu ertesiler o kendilerini bir şey sanan insanlara benzerler. Sanki devam ediyorlar. Sanki bir bayramı, bir oh deyişi, bir sevişmeyi, bir sulhü, bir özgürlüğü, bir oyunu, bir aşkı, bir kardeşliği, bir dudak dudağa bir anlaşmayı devam ettiriyorlar. Yalancılar. Pazartesi. Yürü geç git. Lanet daim bir Mart gününün lanet daim bir pazartesisi. Gideceksen git. Pencereye üç beş damla insanın içini ürperten buz gibi su, mangallı odanın bir resim yazdığım, bir şekil çizdiğim camına buğdan başka güzel ne getirdin? Ta uzaklarda kel tepelerin üzerine abanmış yağmur bulutlarınla kar toplayarak gökyüzünde dur da bilhassa konuşalım. Niçin geldiğini bir anlayalım senin. Bana insanlardan, dünyadan yeni bir şey mi getirdin? Şu sıcak atkılarına sığınarak ceketlerinin yakasını kaldıranlara bir serüven mi hazırlıyorsun?
Kim bilir belki de bu saatte Beyoğlu'nda bir evde bir kadın bir erkekle kavga ediyordur. Onun da ismi Nevin'dir. Az sonra pazartesi isimli saatlerin on dakikası geçinceye kadar bir zaman içinde kanlı canlı ondüleli rujlu Nevin on altı yerinden bıçaklanıverecek. Fransa'da kabine düşecek. İngiltere'de bir lord evlenecek, bir uçak düşecek, bir diğeri Roma hava meydanından Paris'e kalkacak. Dağların içinde bir tren gidiyor bak. Tam tünele girmek üzere. Bakın şu dolmuşta bir şeyler oldu. Bir adam ezilmiş mi, bayılmış mı nedir? Eczaneye götürüyorlar. Hastanenin birinde bir adamın kalbine ameliyat yapıyorlar. Bir başkasının karnından su alıyorlar. Birine narkoz veriyorlar. Birinin ayağını kesiyorlar. Düşünürüm, düşünürüm bunu da. İki kişiyi tenha bir sinemada yan yana, içleri hazdan ışıklar içinde, yürekleri dudaklarında şehvet ıslık gibi, yılan gibi, Temmuz geceleri gibi yıldızlı, sıcak, ağır kokulu, dudak dudağa, eller ellerde bir kadınla kaybolmuş bir erkek. Çocuklar doğuyor. Tibet'te çocuklar doğuyor. Amerika'da çocuklar doğuyor. Asya'da çocuklar doğuyor. Afrika ormanlarında bir fil beş adam kovalıyor. Bir kadın tarlada doğuruyor. Bir kadın hastanede doğuramıyor. Hey pazartesi, övünebilirsin. İsminle değil, yukarıda saydıklarımla. Sen İstanbul'da Mart içinde bir pazartesi olarak değil ama Amerika'ya daha şimdi giriyorsun. Japonya ötelerinde büyük okyanusun bir yerinde az sonra sen bir salısın budala. Ulan pazartesi, sen bir tarafta pazar, bir tarafta salısın serseri herif. Ne diye İstanbul'da bize pazartesiyim diye kafa tutarsın? Elimde olsa tutarım seni şu saniyede, bakarım sonra dünya yüzüne. Bir çocuğun yalnız kafası çıkmıştır, bir adam durmadan son nefesinde. Bir kadın hep o sarsılma anındadır. Bir parmak kalkmış daktilonun başında bekliyor. Hep seni bekliyorlar geçsin gitsin diye köpek. Giden bir araba duramayacağına göre ne yapar acaba? Bırak bizim tüneli, bir uçağa düşün. E, duramaz. Eh, gidemez de. Köpek hep mi havlayacak? Hani buna havlamak da denmez. Tavuk yumurtayı yumurtlayamayacak. Ben, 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 ben.